Herkese merhaba arkadaşlar. Fusion üç yüz altmış serimizin altıncı bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde sweep komutunu, yani bükme komutunu inceleyeceğiz. Bunu incelemek için de bir çerçeve çizeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoş tasarıma sahip çerçeveler üretebilirsiniz. Sweep komutunun ne işe yaradığını daha iyi anlamak için isterseniz çizim yapalım. Çizim esnasında görelim. Her zamanki gibi bir sketch oluşturarak başlıyoruz. Sol üstten Create Sketch'e tıklıyoruz. Ancak bu sefer sketch'imizin yan yüzeylerinden birini tıklıyoruz. Ardından çerçevemizin, e, kesitini çiziyoruz. Yan kesitini. Nasıl bir şey? Başlayalım. Örneğin ben böyle bir çerçeve yapmak istiyorum. Şu an çerçevenin, e, aslında çerçeve kalınlığı, bu da yüksekliğini belirliyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Mesela Fit Point Spline aracını da kullanmayı öğrenelim. Çerçevemizin yan kesitten nasıl gözükeceğini çiziyoruz. Tıklıyorum son nokta ve üstte bir tik çıkıyor. Yeşil tike tıklıyorum, ardından bitiriyorum. Daha sonra Escape diyorum ve yeşil araçları, e, yeşil çubukları kullanarak ayar yapıyorum. Bunun için önce noktaya tıklamanız, daha sonra yeşil çubuğu itip çekerek, e, çevirmeniz gerekiyor. Mesela şöyle bir çerçeve şekli yapalım biz. Çılgın bir tasarım olsun. Hatta bununla da yetinmeyelim ve line aracını kullanarak bir de kesik açalım. İlginç bir şekil ortaya çıkartalım. Şöyle göz kararı, tabii nasıl isterseniz bir çizgi çiziyoruz iki tane. Escape diyorum. Bu tamamen tabii isteğe bağlı. Trim aracını da kullanalım hem. Ardından gereksiz çizgileri siliyoruz trim aracıyla ve böyle kesikli bir çerçevemiz oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi tek parça, içerisi tek bir, e, alan oluştu. Ardından finish sketch diyorum. Yan yüz, yan duvarda, yan yüzeyde kaldığı için böyle, e, havada kaldı. Dik bir şekilde şu an duruyor. İki boyutlu bir şekilde. Şimdi bir sketch daha oluşturacağım. İlk sketch'imi bitirdikten sonra bir sketch de, ancak bu sefer tabana oluşturuyorum. Yani kuş bakışı bir şekilde düz bakıyoruz şu anda. Şimdi asıl çerçevemin, e, dış hattının izleyeceği yol diyelim buna. Onu çizeceğiz. Yani aslında asıl çerçevenin içi burası. Nasıl bir şey yapalım? Şöyle biraz büyük olsun. Tıkladım. Finish sketch dedim. Evet, şu anda hem çerçevenin içi var hem de çerçevenin dış profili var. Şimdi buradan bir çerçeve üretmemiz gerekiyor. Ancak hala bir eksiğimiz var. Bu çerçeve profili, yani kesiti henüz çerçevenin çizgileri üzerinde, hattı üzerinde değil gördüğünüz gibi. Bunu birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için Move Copy dediğimiz bir aracımız var. Yukarıdaki menüden Move Copy'yi seçiyoruz. Burada Move Object diyor. Taşıyacağımız nesnenin çeşidini seçmemiz lazım. Biz Sketch Object, yani sketchleri taşıyacağız. Eskizleri taşıyacağız. Bu yüzden Sketch Objects diyoruz. Selection kısmından da, e, bizden seçim yapmamızı isteyecek.
Biz şöyle yapalım. Taban dursun. Biz buradaki ilk çizdiğimiz sketch'i taşıyalım. Ancak burada move type var. Taşıma çeşidimiz önemli bizde. Point to point şeklinde taşıyacağız. Bunu seçmeyi unutmayın. Daha sonra selection kısmını seçelim. Buradan e, aslında çok önemli değil arkadaşlar nasıl seçtiğiniz. Biz şöyle tamamını seçelim. Şuna tıklayalım. Ardından point to point'i seçmeyi sakın unutmayın. Origin point diyecek. Bu origin ve target point ne, ondan bahsedeyim çok kısaca. Origin point bizim ilk aslında seçeceğimiz nokta. Target point ise hedef nokta. Yani aslında bu şey gibi. E, gönderici alıcı gibi düşünün. Buradan gideceğimiz nokta target, yani hedef noktası olacak. Onu da seçiyorum. Seçtim, gördüğünüz gibi noktadan noktaya move, yani taşıma işlemi yaptık. Şu anda bu sketch'i diğer sketch'in no, aynı noktaya oturttum. Köşesine oturttum. Bittikten sonra OK diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bu sketch diğer sketch'e oturdu, birleşti. Şimdi bunları yaptıktan sonra asıl şimdi özelliğimi kullanacağım. Videonun başında bahsettiğimiz özellik sweep. Yani aslında Türkçesinde bükme diye çevirmişler. Bu bükme yani sweep özelliğini kullanıyorum. Tıklıyorum. Sağda menüm geldi gördüğünüz gibi. Single path tipinde kalabilir çerçeve yapmamız için. Profil diyecek bizden. Profil dediği ne? Aslında bu sürükleyeceğimiz kesit. Yani bunu kesit diye çevirebilirsiniz kendinizce. Path dediği de yol. Kesitin izleyeceği yol. Onu da gördüğünüz gibi bakın ince bir çizgi şeklinde beliriyor. Az önceki dikdörtgenimin e, ayrıntılarından birine tıklamam yeterli. Chain Selection'ı seçmezseniz sadece tıklayacağınız çizgiyi seçer. Onu da yapalım. Bakın Chain Selection'ı kaldırdım. Tıklıyorum. Sadece seçtiğim çizgiyi. Chain Selection'ı açarsanız ve tekrar tabii seçmemiz gerekiyor. Chain Selection bakın tik var üzerinde. Zincirleme seçim, yani tıkladığınız çizginin devamındaki çizgileri de seçer. Ve gördüğünüz gibi müthiş çılgın tasarımlı bir çerçeve, e, ne diyelim ona, çerçeve üretmiş olduk aslında. Distance, burada ayarlar yapabilirsiniz, açılar ayarlayabilirsiniz. E, ben perpendicular'da kullanıyorum arkadaşlar. Paralel diyerek de tabii bu e, tasarım için olmuyor. Boru gibi bir şey çizdiğiniz zaman aradaki farkı anlarsınız. Gördüğünüz gibi profili seçtik, yolu seçtik. Şimdi new body diyeceğim. Yeni bir çünkü cisim oluşturuyorum. OK tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bitti. Bir çerçeve çizmiş olduk. Tabii çerçevenin altı biraz düz oldu. Ee, az önce çizdiğimiz e, kesitten buraya kadar geldik. Hatta şöyle yapalım. E, browser menümüzden sol üstten Sketch ikiyi, e, pardon Sketch biri açalım. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta Sketch biri tıklayabilir miyim acaba? Şöyle yapalım. Sketch bire bir kere tıklıyorum. Bir kere tıklayınca bana gösteriyor kendisini. Bakın gördüğünüz gibi kesitimiz buydu. Hatta şöyle front'a basalım. Kesitimiz buydu arkadaşlar. Buradan tekrar perspektife geliyorum ve bakın bu çerçeveye geldik.
Aslında sweep e, komutunu kendi üzerine gelince de gördüğünüz gibi e, boru şeklinde bir örnek üzerinden incelemişler. E, Fusion üç yüz altmış. Biz de burada çerçeve çizerek incelemiş olduk. Aslında sweep e, bir yol üzerinde ilerleyerek e, her türlü kesiti e, üç boyutlu bir hacme dönüştürmenizi sağlayabilir. Biz çerçeve örneği yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.